Gecemize tüm üyelerimizi davet ettik. Kaldı ki Sayın Emre Köprülü, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, bizim dernek üyemizdir. Kaldı ki bunun yanı sıra ben Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiyim. Bizler geceyle ilgili kendilerini davet ettik. Fakat muhtemelen herhangi bir işleri çıkmış olabilir ya da başka bir yerde bir organizasyonda hazır bulunmuş olabilirler. Kendileri gecemize katılamadı. Sizler de gördünüz zaten. Ama ben daha sonra kendilerinin gecemize katılıp katılamadığını, nedenini kendilerine sormuş da değilim. Fakat ben okuduğum gazetede okuduklarımda şunları gördüm ki sanki benim Cumhuriyet Halk Partisi ile aramda bir kırgınlık varmış gibi, işte burada bir kongreden bahsedildi. Bizim kongremiz Ocak ayındaydı. İşte oradaki kulislerden vesaire. Herkes şunu çok açık ve net olarak bilsin. Ben Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyesiyim. Aynı zamanda Balkan Türkleri Dernek Başkanıyım. Efendim, benim Cumhuriyet Halk Partisi ne vekilleriyle, ne yöneticileriyle, kaldı ki ilçe yönetimdeki arkadaşlarımla herhangi bir sıkıntım yok. Gecemize iştirak eden Tekirdağ Milletvekili Özlem Yemişçi hanımefendi, bizler misafirleri karşılıyorduk. Bir anda gördük ki bir grup tekrar girdi. Son anda fark ettik Özlem Hanım'ın da Adnan Bey ve birkaç kişi de yanlarında vardı. Çok net de onları göremedim kimler olduğunu, geldiklerini. Yanımda bir iki tane arkadaşla hoş geldiniz dedim. Hoş geldiniz dememde de efendim tokalaştık. İçeriye buyurmak üzere kendilerini davet ederken o anda gazetecilerden birisi efendim bir fotoğraf alabilir miyiz dediler. Ben zaten dönmüştüm içeriye gitmek üzere. Onlar da yanımda hazırda bulundular. O anda bir duraksama esnasında fotoğraf alındı. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben bir Çorulu olarak, bir dernek başkanı olarak bu fotoğrafın bir kriz yaratacağını düşünmüyorum yani. Bunun yanı sıra şöyle bir atıfta da bulunulmuş. Efendim Balkan Türkleri Dernek Başkanı AK Parti'ye mi geçiyor gibilerinden. Değerli izleyiciler, arkadaşlar, biz Bulgaristan'da genel olarak benim aileme has olan ve birçoğunda da bunu görüyorum. Bizler bir defa evleniriz. Biz bir takım tutarız. Bir defa da siyasi partiye üye oluruz. Bizde bu böyledir. Biz doyana kadar değil, ölene kadar.
AK Parti mevzusu bana göre biraz böyle abartılı olmuş. Benim Cumhuriyet Halk Parti'nin dışında düşündüğüm başka bir parti yok. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Türkiye'ye geldikten sonra, 92 yılından sonra ben Cumhuriyet Halk Parti üyesi değilken de Cumhuriyet Halk Parti'ye oyumu kullandım. Şu anda Cumhuriyet Halk Parti'nin bir ferdiyim ve böyle de kalacağına inanıyorum.